Arkadaşlar şimdi kızlarımla beraber slime yapacağız. Slime nasıl yapılır hem de onu öğrenmiş olacaksınız. Rabia, başlayabilir misin slime yapmaya?
Tabii başlayabilirim. İlk önce ablamınkini, ay kardeşiminkini sıkacağım.
Tamam, önce tıraş köpüğü mü koyuyoruz?
Evet. Tamam.
Tamam, yeterli.
Yeterli.
Şimdi kendi
kendiminkini sıkıyorum. Ama çok koymayacağım.
Koy koy koy, biraz koy babam. Tamam.
Yeterli. Şunu <laughs> tamam oldu.
Şimdi İkiniz de boyalardan koyacaksınız.
hadi. Nereden?
Evet babacığım. Zehra, Rabia sen de koy.
Tamam. 5 yıldız yapmak istiyorum.
Rabia suyunki mor, Zehra İffet'inki pembe. Sık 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 sık, çok sıkmanız lazım birazcık.
Hop, çok. Baba buna bak.
Evet babacığım, koyabilirsin. Sık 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 sık.
Şöyle.
Tamam Zehra, seninki yeterli.
Benimki de yeterli.
Rabia sen birazcık daha koy babacığım.
Benimki yeterli.
Tamam. Şimdi
Boraksına Hı.
koyacaksın değil mi? Hadi babacığım koy birazcık.
Ama öyle koymuyoruz.
Ondan çok aşırı değil ama.
Evet. Damla, damla, damla.
Koy koy koy.
Damla, damla, damla.
Tamam. Şimdi sıra Zehra'nınkinde.
Şimdi benimki Zehra'nınkinde. Ablacığım damla.
Koy koy babacığım. Koy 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 birazcık koy. Tabii yardımcı olur musun birazcık da?
Tamam.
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 Şimdi simli mi olsun istiyoruz?
Evet.
Şimdi sim koyacağız.
Açayım mı?
Zehra, Rabia senin simin rengi ne?
Kırmızı. Yani Yeşil.
Zehra seninki? Tamam. Şimdi sim de koyalım birazcık. Zehra yeterli. Rabia seninki de yeterli. Şimdi karıştırabiliriz.
Elimizde.
Evet.
Elimizi
Evet, elimizi karıştırıyoruz.
Arkadaşlar.
Tamam babacığım. Karıştırmaya başlayın.
Karıştırmaya başladım.
Ve yaklaşık bu karıştırmayı bir 10 dakika sürdükten sonra slime'larımız hazır olmuş olacak.
Tamam.